Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Türkiye son on altı turunda Hollanda ile karşılaşıyor. O maçı oynuyoruz. Bakalım Hollanda'ya kaçacağız. Belki Hollanda maçından sonra çeyrek final maçında yapabilirim. Hiç şimdi like'lar attıysanız hiç uzatmadan maçımıza geçelim. Ve maçımız başlıyor. Bir tarafta Türkiye, bir tarafta Hollanda. Bakalım neler olacak. Kadroları görelim hızlıca. Hollanda'nın kadrosu Gakpo, Depay, Simons, Xavi Simons. Türkiye'nin kadrosu Enes Ünal, Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü, Arda Güler diye gidiyor. Kaptanlar selamlaşıyor. Kale top seçimi yapılıyor ve ilk Türk'le maç başladı. Depay. Şimdi Reijnders. Reijnders Arda bastı. Olmadı. Şimdi De Jong. Frenkie De Jong. De Jong attı çalmadı. Gakpo. Verdi şimdi Mert Müldür. Mert Müldür aradan Barış Alper verdi şimdi Hakan'a. Hakan. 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 Hakan çekti topu Hakan. Hakan yaptı ortasını. Enes Ünal olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Reijnders. Verdi şimdi Xavi Simons. Orkun Kökçü kesti. Orkun. Orkun. Orkun verdi pasını Barış. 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 Barış vurdu plasesi gol. Barış Alper. Taktı doksana yaptı sevincini. Barış Alper'den müthiş gol. Orkun Kökçü orada kesti. Verdi pasını Barış'a. Barış, Barış, Barış. Attı plasesini doksana. Tam doksana. Örümcek ağlarını siliyor Barış. Mükemmel bir gol. bir sıfır. Orkun verdi pasını şimdi Enes. Enes verdi Hakan. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan. Hakan. Hakan verdi şimdi Barış. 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 Bas topun üstüne Barış. Barış. Barış girdi içeri Barış. Barış. Barış vurdu plasesini. Az farkla dışarıya. Out. Arda. Arda baktı arkadaşlarına. Arda verdi Hakan'a. Hakan. Hakan. Hakan neler yapacak Hakan? Hakan. Hakan'dan mor şut olmadı. Reijnders. Xavi Simons. Verdi şimdi pasını Memphis Depay. Depay Abdülkerim kesemedik. Abdülkerim Bardakçı kesemedi. Çok büyük bir hata çıkıyorlar. Memphis Depay. Hayır hocam. Açıl Mert Günok dışarıya. Müthiş bir pozisyonu kaçırıyor. Hollanda bizim için çok iyi oluyor. Kerem. Kerem sol kanattan yardırdı Kerem. Kerem şöyle çalımını attı, olmadı. Yine Kerem'de kaldı ama Kerem. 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 Kerem plasesini vuracak ama önüne kaydılar. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu bir sıfır. Bakalım ikinci yarı neler yapacağız. Ve ikinci yarıya Enes Ünal'la başlıyoruz. Başladık. Arda. Arda Güler. Arda verdi pasını şimdi Barış. Barış. Barış verdi şimdi Mert Güldür. Mert. Mert. Mert de verdi şimdi Barış Alper. Barış. O da verdi şimdi Arda'ya. Arda. Arda oradan yardırım Arda. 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 Çek top Arda. Şöyle gördüm Enes Ünal'ı. Enes. Enes Ünal. Ver Bururgen. Korner. Hakan korneri kullanacak şöyle. Girin içeri diyor. Barış'ı açacak ortayı. Barış.
Barış indirir olmadı. Abdülkerim hadi. Abdülkerim sende. Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim Van Dijk karşısında Van Dijk kesti. Memphis Depay. Atağa çıkacaklar ama yerleştik. Xavi Simons. Xavi Simons. Ferdi keser mi kesti? Ama faul. Kerem. Kerem. Kerem yardırdı. Kerem. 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 Kerem ne yapıyorsun Kerem? Kerem sol kanatta yardırdı Kerem. Kerem gördü içeri Kerem. Enes! Enes Ünal attı. iki sıfır oldu. Enes Ünal. Enes Enes Enes. Bir anda Kerem'le sol kanattan yardırdık. Verdik Enes'in önüne ve Enes bitiriciliğini konuşturdu. doksan altı Enes. Ve durum iki sıfır. Başladılar şimdi Gakpo. Xavi Simons. Xavi Simons verdi Depay. Memphis Depay. Memphis Depay kesti Hakan'la. Hakan verdi Kenan. Kenan verdi şimdi Enes Ünal'a geçmedi. Orkun verdi pasını Kerem'in önüne olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Hocam bitir diyoruz Dumfries. Dumfries verdi son atak. Xavi Simons kestik topu. Orkun. Orkun verdi Kerem'e. Kerem son bir atak Kerem. Kerem. Kerem Van Dijk kesti. Ve maç bitti. iki sıfır Hollanda'yı yeniyoruz. Maç sonu iki sıfır. Barış Alper'le Enes Ünal'ın golleriyle iki sıfır Hollanda'yı yeniyoruz. Ve Hırvatistan'la eşleşiyoruz çeyrek finalde. Hemen uzatmadan Hırvatistan maçına geçelim. Ve maçımız başlıyor. Türkiye Hırvatistan'la karşılaşıyor. Ve kadroları görüyoruz. Ferdi, Abdülkerim, Kerem Aktürkoğlu öyle gidiyor. Ve Hırvatistan kadrosu Kramaric, Perisic, Majer öyle gidiyor. Enes Ünal'la başladık. İlk düdükle Enes Ünal'la başladık. Arda. Arda şimdi. Arda, Arda verdi Barış'a. Barış. Barış. Barış verdi olmadı. Ve Çağlar'da kaldı top. Çağlar verdi Enes Ünal. Enes. Enes verdi pasını Arda'ya. Arda. Arda verdi Kerem'e. Kerem. Kerem. Sever o noktaları Kerem. Kerem vurdu. Kaleci Livakovic. Ve korner kullanacak Hakan. Arka direğe Barış Alper açtık. Barış Alper indirir mi indiremedi. Çağlar. Çağlar. Çağlar aradan gördük şimdi Kerem'e olmadı. Mert verdi pasını Arda'ya. Arda. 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 Arda sever noktaları Arda. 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 Arda Güler sever noktaları. Sol ayağını konuşturdu Arda Güler. Arda, Arda, Arda. Livakovic'i alt ediyor Arda. Livakovic alt ediyor. Arda Güler. Müthiş gol Arda'dan. Durum bir sıfır. Enes verdi Arda'ya. Arda, Arda. Arda gidersin oradan Arda. Arda, Arda, Arda. Arda, Arda. Arda verdi pasını şimdi. Enes Ünal kafayı vurdu olmadı. Moldu Abdülkerim. Abdülkerim'den müthiş müdahale. Abdülkerim gitti forvete kadar ama olmadı.
Ve ilk kırk beş dakika bitiyor. bir sıfır Hırvatistan'ı ilk yarıda yeniyoruz. Ve ikinci yarı başlıyor. Kramaric'in vuruşuyla Modric. Modric verdi pasını şimdi Mayer. Mayer. O da verdi Kramaric. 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 Kramaric ne yapacak? Abdülkerim gelir. Olmadı. Hakan. Hakan verdi Barış'a. Barış verdi şimdi Arda'ya. Arda. Arda olmadı. Enes'te kaldı top. Enes. Enes. Arda'yı kaçıracağım. Arda'yı kaçırdık Enes. Enes müthiş pas attı. Arda. Arda çekti topu Arda. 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 Arda ne yapacak? Arda. Arda vurdu plasesini. Dışarıya. Out. Arda. Arda çekti topu Arda. Ne yapıyorsun Arda? Arda bir şeyler yapıyor. Ferdi. Ferdi. Ferdi verdi Kerem'e. Kerem. Kerem yaptı ortasını ama Livakovic'te kaldı top. Dakikalar seksen sekiz. Hocam bitir hocam. Livakovic dikti topu. Hakan indiremedi. Hocam bitir. Modric. Modric. Modric verdi pasını şimdi. Maçer ve maç bitti. Maç bitti. Türkiye yarı finalde. Bakalım neler yapacağız yarı finalde. Türkiye yarı finalde bir sıfır Hırvatistan'ı yeniyoruz. Ve Almanya ile eşleşiyoruz. Çok zor bir rakip ama biz Almanya'yı da yeneriz. Bakalım bir dahaki videoda neler yapacağız. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda yarı finalle finale oynayacağız. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like attıysanız görüşürüz.